Anjiyodan bahsettim ama e, yine çok merak edilen bir soru var. E, kalp damar hastalığında bypass mı yoksa stent mi daha iyidir diye soruyor hastalar. Bununla alakalı ne söyleyebiliriz? Nasıl bir karşılaştırma yapabiliriz?
Bu da çok önemli bir soru. Şimdi kalp damar hastalıklarında bypass, e, stent. Mesela şöyle söyleyeyim. E, kalp krizi esnasında biz ne yapıyoruz? Hemen stent takıyoruz. Anjiyo yapıyoruz. Hemen damarı açma gereği duyuyoruz. Çünkü bu stent çok çabuk yapılabilen bir işlem ve e, rahatlıkla bir doktor, bir hemşire veya teknisyenin yapabileceği bir işlem. E, bir kardiyoloğun. E, çabucak damarını açıp rahatlatabiliyoruz. Bu altın standart, çok e, uygun e, bir tedavi. E, yani kalp krizlerine stent öncelikli. Ama bazı durumlar oluyor mesela, işte kalp krizi geçiriyor hasta, e, stentle takılamıyor. O zaman ne yapıyoruz? Uygun şartlarda bypass'a veriyoruz hastayı. Bir de şöyle bir durum var. Bypass ister istemez e, daha böyle e, cerrahi müdahale, müdahale olduğu için e, zor bir işlem. Yani hastayı yoran bir işlem. Kardiyovasküler açıdan hasta, hem başka nedenlerden e, biraz daha mortalite yüksek olan bir işlem. Yani şöyle, hastanın eğer damarları stentle açılamayacak gibiyse veya stentle açılabilse bile çok ciddi yaygın damar hastalığı varsa, gençse hasta, önünde uzun bir yaşam beklentisi varsa, yani genç hastalarda ben mesela eğer yaygın damar hastalığı varsa, ciddi damarlarında darlık varsa veya işte bifurkasyon dediğimiz damarların çatallanma bölgesinde darlık varsa onlarda özellikle bypass'ı tercih ediyorum. E, çünkü bypass'ın e, böyle hastalarda ömrü uzatma etkisi var. Ömrü önemli bir şekilde uzatabiliyor. E, ve e, tekrardan damarın e, daralması, tıkanması, kalp krizine de yol açması daha az. Yani stentte tekrar takan e, daralma riski daha fazla. Yani bir hasta e, bypass olduğu zaman genelde on yıl e, güzel bypass yapılmışsa, damarlarda buna müsaitse, e, ilaçlarını da düzgün kullanıyorsa on yıl gibi bir süre genellikle açık kalabiliyor. Ama bu stentte daha kısa. Yani e, stent daha çabuk daralır, daha çabuk tıkanır. E, özellikle çatal bölgelerde ise damarlar inceyse, e, uzun stentlerse ve ilaçsız stentlerse bunlar daha çabuk tıkanıyor ve sık sık hasta artık e, damar darlığından tekrar tekrar anjiyo olmak zorunda kalıyor. Yani biraz karışık anlattım ama e, şöyle söyleyeyim, gençse hasta bypass ön plana çıkıyor. Yaşlıysa stent daha ön plana çıkıyor. Hastanın damarları e, yaygın e, hastalık varsa bir, iki damar, üç damar, e, özellikle e, sol ana koroner damar veya işte L A D dediğimiz ön damar, ön e, sol arterin e, ciddi daraldığı damarlar, yani yüzde altmıştan fazla, yetmişten fazla özellikle kalbi etkileyen bir bölge ise eğer e, damar darlığı, bypass ön plana çıkıyor. Ama kolay işlem diyelim ki işte e, stent kolaylıkla konulabilecek gibi ise, e, az bir bölgede e, damar beslemesi varsa, e, hasta yaşlıysa, çok e, uzun ömür beklentisi yoksa o zaman stent ön plana çıkıyor. Yani hastaya göre aslında e, doktorun e, belirlemesi gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Burada çok önemli bir şey. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Son e, E S C'de, kardiyo, e, E S C'de özellikle şunu istiyor aslında. Diyor ki bunu üç doktor karar versin. Birisi e, kalp damar cerrahı, öbürü invazif kardiyolog, diğeri de e, klinik kardiyolog. Yani üç hekimin karar vermesini daha uygun olacağını ve buna hastanın isteğinin, hastanın ne istediğinin e, de katılması gerekiyor. Yani bazı hastalar bypass istemiyorlar, stent istiyorlar. Bazı hastalarda anlatıldığı zaman yok ben stent taktırmak istemiyorum, bypass istiyorum. Yani daha uzun süreli açık kalsın diyecek hastalarımız var. Yani ben mesela genç yaşta e, ciddi damarım tıkansa bypass'ı tercih ederim. Derim o riske gireceğim, ondan sonra belli bir süre rahat edeceğim. Tekrar tekrar sıkıntım olmasın diye. Ama bazı hastalar da var, bypass'tan kesinlikle kaçıyorlar veya işte diğer vücudun e, diğer e, sistemleri, organları eğer e, bypass gibi ağır bir ameliyatı e, riske sokuyorsa o zaman tabii stent ön plana geliyor. Yani buna e, söylemek istediğim öncelikle hastanın, bir invazif kardiyoloğun, bir klinik kardiyolog ve bir e, kalp damar cerrahının birlikte karar vermesi altın standart. En güzeli bu aslında ama bunu Türkiye şartlarında e, çok da e, gördüğümüz bir uygulama değil. Genellikle doktor karar veriyor. Diyor ki ben bunu bypass'a alıyorum, ben bunu stent'e alıyorum diye tek bir doktor karar veriyor diyebiliriz çoğunlukla.